Merhaba arkadaşlar. Bugün hazırlanma videosu gibi bir şey çekeceğim. Şimdi kuruttum arkadaşlar. Kuzenim Tuana saçlarımı düzleştirecek. Arkadaşlar şu an Tuana tekrar kurutuyor. Sonra düzleştireceğiz.
Kanka <laughs> kapandı kendiliğinden.
Öyle yani.
Dün benim saçımı düzleştirdik. Bugün Azra'nın saçını düzleştiriyoruz. Herkes görmesin, rezil oluruz.
Yok okula kim görecek ama kim karşısına çıkacak?
Azra tetik yazdı mı çıkar.
Ya niye yazsınlar YouTube'a öyle bir şey?
Niye yazmasınlar kanka?
Şimdi size bademi göstereceğim. Öyle arkadaşlar.
Çekme kardeşim.
Aa, düzgün düzleştir bak.
Evet, böyle düzleştiriyoruz işte gençler.
Lan kulağımı yakacağım.
Ya ne kulağını yakması, dibini de düzleştireyim de iyice kabarmasın işte.
Arkadaşlar saçlarımı düzleştirdik. Kahvaltı bile yaptım ama çekmeyi unutmuşum. Böyle Tuana biraz kötü düzleştirdi. Ama sorun yok. Böyle gözüküyor. Şu kısmı kafama takıldı. Böyleydi, belki makyaj yaparsak onu da çekerim. Yoksa yani video bu kadar kısa olur. Bilmiyorum artık.